Edin Visca. Dakika 52. Gönderdi içeriye doğru. Gelişine üstten dışarıya. Bu arada hakem sağlık ekibini oyun alanına davet ediyor.
Oğuzhan Hocam,
Hı?
Temaslarına
Efendim abi.
Alacağım alacağım.
potansiyel bir penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum.
Tamam. Şu sağlık bitsin.
İlk bu açıdan vereceğiz. Biraz yaklaştır.
Tamamdır. Zoomlayayım mı?
Oğuzhan Hocam, Oğuzhan Hocam, sahada potansiyel bir penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum.
Duydun mu Çakır? Duydum. Atilla hocam geliyorum.
O nereden geliyor?
Hı hı.
Bu temas noktası Trabzonsporlu oyuncu topla oynadıktan sonra 6 numaralı oyuncu rakibin ayağına bu darbe yapıyor.
Tamam. Ayağına vuruyor. Evet gördüm.
Bir açım daha var, bir açım daha var.
Tamam, bir açıdan daha bakayım. Teması gördüm.
Diğer kale arkası. Evet, buradan da göstereceğim. Şimdi normal hızda oynatıyorum. Normal hız ver bir de. Topla oynuyor Trabzonsporlu oyuncu.
Penaltı veriyorum. Kart göstermeyeceğim. Benim için yeterli.
Anlaşıldı.
Penaltı, kart yok.
Anlaşıldı.
Ve penaltıyı verdi. Trabzonspor penaltı kazandı. Geriye döndü Lundstram. Sağ kanada doğru Edin Visca'ya. Edin Visca Mert karşısında. Edin Visca ortaya doğru çeviriyor. Yeniden Banza. Banza yerde. Banza yerde oyun sürüyor hakem. Şimdi gitti o noktaya doğru.
Oğuzhan Hocam,
Evet Atilla hocam.
potansiyel bir penaltı için sana sahada inceleme öneriyorum.
Diğeri hangisi?
Diğeri senin attığın high speed atsana.
Oğuzhan Hocam, bu temas noktası ilk darbenin.
Geldim.
Şimdi buradan normal oynatacağım. Bir açım daha var.
Tamam, bir başka bir açıdan izleyeyim. Teması gördüm.
Sol ayağıyla sağ ayağına darbesini gösterdim.
Topla kimin oynadığını gördüm.
Evet, buradan da biraz yavaş çekim, temas noktası. Evet. Az önce topla oynamadığını gösterdim.
Teması bir görebilirim.
Bu da ayağa darbesi.
Evet, oynatalım.
Şu anda oynatıyorum.
Oynat hocam.
Evet, bu ayağı bileğe yaptığı darbe anı.
Gördüm.
Şu anda diğer açıdan da gösterdim.
Tamam. Benim için yeterli. Gördüm temas noktasını. Penaltı veriyorum. Kart göstermeyeceğim.
Anlaşıldı.
Ve bir penaltı kararı daha.